Ben size bir soru sormak zorundayım. Ve bana dürüst cevap vereceğinize inanmak istiyorum.
Sizi inandırmak için özel bir çaba gösteremem Arzu Hanım. Yani beni biraz tanıdıysanız yalan söyleme konusunda beceriksizin teki olduğumu öğrenmişsinizdir.
Bakın, çok ciddi miktarda bir paradan bahsediyoruz. Ozan Bey büyük battı. İşler kötüye gidiyor. Yani diyorum ki acaba bu parayı elde etmek için yapılan bir
Böyle bir şeyi nasıl düşünebilirsiniz ya? 18 yaşındaki bir kızın hayatından söz ediyoruz, 18. Böylesine büyük bir tehlikeden.
gerçek bir tehlike. İşte ben bunu anlamak istiyorum.
Arzu Hanım, bazen acımasızlığınıza şaşırıyorum. Size şu kadarını söyleyeyim. Zeynep'in gerçekten o adamlar tarafından kaçırılması yerine bütün bunların koca bir oyun olmasını tercih ederdim.
Arzu. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi bu işin doğruluğunu öğrenmenin tek bir yolu var. Parayı ikimiz götüreceğiz.
Tabii.
Şimdi.
Onu aramıyorsun değil mi?
Kimi aramıyorum?
Babamı.
Vallahi al buyur, senin daha iyi bir fikrin varsa sen ara. Yani ben babamdan başka kimsenin bize yardımcı olamayacağını biliyorum. Bir tercih yap. Gururun mu? Zeynep'in hayatı mı?
Zeynep'in hayatı tabii ki.
Ha, alo babacığım. Sana bir şey danışmam gerekiyor.
Oldu kardeşim oldu, bu iş oldu. Zeynep'i bir alalım, şurada cümle aleme parti yapacağım ha.
Ozan, ne düşünüyorsun?
Belki de ben bir yerlerde hata yaptım ya. Gizem Haznedar. Belki de iyi bir kadın.
Para bir saate kadar hazır. Ben nakit olarak getireceğim.
Oh, şükürler olsun ya.
Bak, yine Nazlı'nın sesini dinliyorsun.
Zeynep'in hayatı sonuçta.
Ya da Ozan paranın peşinde.
Arzu, kimse bu kadar kötü olamaz.
Göreceğiz.
Hadi bay bay. Bay bay. Kara kara düşünmeyi bırakıyoruz şu an. Bir saat içinde para geliyor. Tam 1 milyon.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Ama tek bir şartımız var.
Şart kabul canım. Değil mi kardeşim? Kabul.
Dinliyorum.
Biz de geliyoruz.
Olmaz.
Olur.
Nasıl olur ya? Olamaz. Gelemezsiniz. Orada neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Yani sizi hiçbir şekilde tehlikeye atamam.
Evet işte neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Belki bir yardımımız dokunur.
Arkadaşlar durum tehlikeli bir durum. Kadın başınıza ne yardımcı olacaksınız?
Sen bir kadın tokatı yemedin galiba şöyle elimin.
Tamam, tamam. Gelin. Ama bak, para değiş tokuşu esnasında hiçbiriniz dahil olmayacaksınız. O heriflerle hiçbiriniz karşı karşıya gelmeyeceksiniz. Anlaşıldı mı?
Hı hı, anlaşıldı.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.